Tabii ki ilk haberimiz, en güzel haberimiz millilerden çifte zafer olacak. Filenin Sultanları finali on iki Dev Adam'da çeyrek finale yükseldi. on iki Dev Adam'la başlayalım. Son gelen güzel haberle spor müdürümüz Emin Çağlar'la birlikteyiz. seksen beş yetmiş dokuz İsveç'i mağlup ettik.
yetmiş dokuz. Evet.
Tabii bu seksen beşin içinde kimlerin ne emeği var? Rakamlar sende.
Ee, sadece üçüncü çeyreği önde bitirdik. yirmi altı on üç o bize maçı kazandırdı. Geri kalan üç çeyrekte gerideydik. Ama üçüncü çeyrekte ne değişti? İlk yarıdan farklı olarak neydi? Alışkan, alışkanlığını bilen milli takım sahaya geldi. Hızlı top çevirdiler, sert savunma, reboundu rakibe vermediler. Asist üzerinden oyunu kurduk ve rakip pota altında Alperen Şengün faktörü. Nedir Alperen Şengün faktörü? yirmi dört sayı, on altı rebound, altı asist. Bunları Houston Rockets'ta yapıyordu. Bu istatistiklerden dolayı N B A'de All-Star'a seçildi. Milli takımın en değerli oyuncusu, Avrupa Şampiyonası'nın M V P adaylarından bir tanesi. Jokic'le beraber sayılar bunlar. Ama tabii ki tek başına yapmıyor Canan.
Tabii ki.
E, Larkin on sayı, Şehmuz on bir sayı, Cedi on yedi sayı, Ercan Osmani dört sayı ve Adem Bona var dört blok. Onları da e, söyleyelim. Rakip Polonya ya da Bosna Hersek olacak çeyrek finalde. E, çeyrek final maçını biz e, salı günü oynayacağız. Rakip belli olduktan sonra tam saatlerde netleşecek, on yedi ya da yirmi bir on beş. Saatten devam edelim. Ergin Ataman maç sonunda, şimdi Ergin Hoca dedik ya, evet, şahsına münhasır birisi ve ikon birisi.
Evet.
Ergin Ataman'ın söylediklerinin ben bugüne kadar e, sonrasında düzeltilmediğini görmedim. Çünkü önemli olan mesajı vermek, hı hı. E, ülkenin gücünü göstermek. Bunu ya federasyon başkanları yapar ya da teknik adamlar yapar. Burada Ergin Ataman yapıyor.
Sahada da masada da kaybetmemek için aslında konuşuyor.
Kesinlikle öyle. Bugün neden kötü oynadık diye soruyorsunuz dedi. Kötü oynamadık dedi. Sabaha maç koyarsanız bunların bir vücut ritimleri var dedi.
Evet.
Kendilerine gelemezler dedi. Bu yüzden eleştirisini yaptı. FIBA burada bence e, gerekli mesajı e, alacaktır, onu söyleyelim. Ardından e, Alperen'e soruluyor. Her gün iyi oynayacağız diye bir şey yok diyor. Kötü oynarken kaybetmek daha güzel ama bundan sonra hata yapma lüksümüz yok açıklamasında e, yaptı. Polonya ya da Bosna Hersek. Buradan Polonya'nın e, gelmesini bekliyoruz. O da bu dört ev sahibi ülkeden bir tanesi ama bundan sonra bütün maçların yine biz Letonya'da başlamıştık. Orada bitireceğiz.
Evet.
Umarız finali de orada yapacağız. E, Polonya ya da Bosna Hersek rakibimiz e, olacak çeyrek finalde Salı günü.
E, bugünkü maçtan hangi dersleri çıkaracağız? Peki aynı soruyu milliler için de sorayım.
Şimdi teknik olarak çok samimi olacağım. <laughs> E, voleybol kadar böyle bir dört gözle maçı izleyemedim.
Bakamadık tabii, bir de aynı ana denk gelince.
O yüzden e, bu teknik soruna ama yani şunu görüyoruz açıklamalardan. E, bir kere e, rebound sıkıntısı yaşadık. Hı. Biz zaten hücum reboundını, yani savunma reboundını vermediğimizde e, çok hızlı hücuma çıkıyoruz.
Asistlerimiz biraz ortalamanın altındaydı ama yine asist üzerinden çok sayı bulduk. Rebound'ı rakibe vermediğimizde, hızlı hücumu yaptığımızda e, biz kolay kolay bir maçı e, kaybetmeyiz, onu söyleyelim. Her maçta bizim bir altıncı oyuncumuz e, çıkıyor. Yani basketbol deyimiyle bench'ten gelen altıncı adam dediğimiz altıncı adamı bugün de gördük. altıncı adam de geleneği devam ederse e, çeyrek finalde, yarı finalde ve finalde biz maç kaybetmeyiz. Bir kere bir olgunluktur. E, olgunluk seviyesi başka bir noktaya çıkıyor. Şöyle bir örnek vereceğim. Carlos Alcaraz yirmi iki yaşında, müthiş bir şeyler başarıyor teniste. Şu anda yirmi iki yaşında ama belki otuz ikinin olgunluğunda. İşte on iki dev adam da yaş ortalaması genç olabilir ama e, yaşla olgunluk farklı seviyelerde. Bugünkü maçtan öğrenecekleri çok şey var. Saat eleştirisi bir yana, önce kendilerine bakacaklar. E, bu maçta ben zorlanacağımızı tahmin ediyordum. Çünkü Türkiye'nin Avrupa Şampiyonalarında mutlaka ve mutlaka voleybol, basketbol, futbol branş fark etmeksizin böyle bir maçı oluyor. Basketbolda bugün İsveç'e karşı oynadık. O filenin sultanları nasıl Milletler Ligi'nden ders çıkardılarsa on iki dev adam da bugünkü İsveç maçından ders çıkaracaktır.
Evet.
İsveç'te yani gruplarda böyle oynamadı. Çok yüksek yüzdeyle oynadılar. Özellikle dış şutlarda e, biz onlara cevap veremedik ama biz yine standardımızı yakaladık. İlk defa doksan sayının altına düştük ama e, seksen beş sayı bizim için yeterli. yetmiş dokuz hiç yememiştik. Sırbistan maçını ayırıyorum. Orada doksan yemiştik. Bu tür bir rakipten yememiştik. Savunma sertliğini arttıracağız. Topu daha hızlı gezdireceğiz. Ee, e bu maçta bir şey dikkatimi çekti. Bizim o en büyük böyle yaralarımızdandı. Bizi hep e, aşağı çeken bir noktaydı. Faul atışları. Serbest atış çizgisinde hata yaptık. Herkes yapıyor. Hata demeyelim onun adına. Özür diliyorum. Faulleri kaçırdık, değerlendiremedik. O başka bir stres seviyesi. Onu iyi yönettiğimizde, e, çünkü serbest atışlarla şampiyonluğun geldiğini geçmiş yıllardan çok çok iyi biliyoruz. Oraya biraz çalışmak gerekiyor tabii ki. Ondan sonra düzeltilmeyecek bir şey zaten yok. E, Ergin Ataman bu saatten sonra çıkın oynayın, keyif alın diyecek. Nasıl voleybolcular o ilk seti kaybedip ardından onları sahadan süpürdülerse A Milli Basketbol takımı da e, aynısını yapacaktır bundan sonra.
Evet.
Filenin Sultanları Dünya Şampiyonası finalinde gümüş madalya garanti kelimesini kullanmayacağım. Altın istiyoruz.
Altın için, evet.
on iki dev adam çeyrek finalde, e, şunu da hatırlatalım. Bir aksilik olmazsa salı günü itibariyle e, on iki dev adamı yerinden takip ediyor olacağız N T V ekranlarından.
Yarı.
Umarız onların da finalini, madalya haberini e, vereceğiz.
Evet, oradan e, hatta e, atmosferi de e, aktaracağınızı e, bekliyoruz.
Elimizden e, fiziksel şartların ve FIBA'nın bazı katı kuralları var.
O heyecanı yaşatacaksınız bize.
Eğer onları aşabilirsek e, biz de en iyi yayın yapmaya oradan çalışacağız. Onu bir kez daha söyleyelim. Filenin sultanlarını avuçlarımız patlarcasına ama asıl yarın yapacağız bu işi. E, on iki dev adamı şu an sadece tempoyu düşürerek alkışlıyoruz.
<laughs> Alkışlıyoruz, evet.
Sonrasında e, herkes istediğini yapmakta özgür.
Evet, yarın alkışlayacağımız bir başka milli takımımız da bu kez yeşil sahalarda olacak. Belki kısaca ona da değinmek gerekir. Futbolu çok fazla konuşuyoruz ülke gündemi olarak. Böyle baskete ve voleybola daha çok vakit ayırmak istiyorum elbette ama yarın da millilerimiz için önemli bir gün, ülkemiz için.
Kesinlikle önemli. Biz olimpiyatta e, o diğer branşların önemini anlıyoruz. Olimpiyat yani müthiş birleştirici bir organizasyon. Orada olmak, madalya kazanmak değil, orada olmak önemli. O yüzden voleybol, basketbol bunların temelini atıyor. Spor kültürü çok konuştuk, tekrara girmeyeceğim. Yarın biz belki de son Avrupa şampiyonu İspanya'ya, Uluslar Ligi'nin finalistine karşı dinle, yani izleyenler diyecektir ki nasıl bu kadar böyle konuşabiliyorsun? Ben o bizim çocuklar e, lakabı takıldı ya, onlara gerçekten güveniyorum.
Evet.
Olmayan hikayeler üzerinden, e, olmayan gerçekler üzerinden bir hikaye kurmaya çalıştılar. Başaramadılar. Sahada cevap verdi. Ben onun moral motivasyonuyla İspanya'ya karşı galibiyet şansımızı yüzde elli bir diyorum. Neden olmasın? Çünkü her şey onlara bakıyor. Montella müthiş bir milli takım.
Evimizdeyiz. Evet, Konya'dayız.
Konya'dayız ama İspanya. Şimdi o kadar da uçmayalım.
Evet, tabii ki yani o kadar uçmayalım ama hayır, stat da çok güzel.
Yani dünyanın en iyi oyuncuları var, müthiş bir sistemleri var.
<laughs> Evet.
Tamam, bizim Konya'mız her zaman kazandık. Son olarak Fransa Avrupa Şampiyonası'na giderken orada onları yendik. dört puan aldık. Aynısı neden? İspanya'ya karşı olmasın. üç puan Konya'da, bir puan İspanya'da, dört puan bizi grup lideri olarak Dünya Kupası'na götürür.
Evet.
Ben Dünya Kupası'na katılacağımıza gerçekten inanıyorum. iki bin ikide öğrenciydim televizyon başında. Umarız iki bin yirmi altıda, umarız orada ekranlar karşısında onların da başarısını paylaşabiliriz. Bu heyecanlar normal.
Evet, <laughs> e, bu heyecanları biz de e, izleyicilerimize aktarmayı çok istiyoruz elbette. Şampiyonluk haberlerimize giden e, bu yolda da değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Emin Çağlar, çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Rica ederim Can.
Sağ ol.